Merhabalar değerli öğretmenler. 2022 okul öncesi ÖABT sınavına girecek okul öncesi öğretmenleri için son konu videomdur kendisi. Özet geçeceğim, çok detaylandırmayacağım. Takıldığınızda lütfen arkadaşlar konu soru dediğim detaylı anlattığım kısımlardan izleyebilirsiniz. Artık 2020-21 videolarını izlemeyin. Çünkü güncelliyorum arkadaşlar, eksik kalabilir. Olur mu? Şimdi ufaktan bir giriş yapacağım. Burada dediğim gibi hastalıklardan bir soru gelir. Zaten reflekslerde bir tane soru olduğu için tahtada aslında iki tane soru odayı yatmaktadır arkadaşlar. Umarım soruyu yakalarız ve yine mutlu oluruz. Faydalı olursam ne mutlu. Başlıyorum arkadaşlar zaman kaybetmeden. Ateş durumları. Bizim için ateş 38'den sonra sıkıntı haline gelmektedir arkadaşlarım. Vücudun enfeksiyona yani hastalığa karşı bir reaksiyonudur. Bu durumlarda çocukta ateş durumu varsa sık sık kontrol edilmelidir. Efendim başına, koltuk altına, ayaklarına ıslak bez ya da çarşaf ıslatır üstüne serersiniz ya da olmadı kıyafetlerini çıkartır çıplak şekilde gezdirirsiniz. Geçmedi inmedi hastaneye gidersiniz. Ama siz neye takılıyorsunuz? Sirkeli suya. Bu yıl içerisinde bıktım arkadaşlar bu sorudan. Sirkeli su. Kimi kaynak diyor ki kullanılabilir, kimi kaynak diyor kullanılmamalıdır. Kimisi diyor etkilidir, kimisi diyor zararlıdır. Benim için de arkadaşlar şu ifade vardır. Neden iş sirkeye kalıyor? İçirmediğin sürece problem yok arkadaşlar, tamam mı? Ama ben sana kullan ya da kullanma demiyorum. Ben sana maddeleri zaten yazmışım. Yazılan sorunun, sorulan sorunun benim için bir önemi yok arkadaşlarım. Bunun dışında bakterilerle ilgili arkadaşlar antibiyotik, tamam mı? Bakteriyel durumlarda antibiyotik tedavisi etkilidir. Antibiyotikler bakterilerde etkilidir. Eğer bir hastalık gırtlaktan yukarı etkiliyorsa bu üst solunum yolu hastalığıdır. Belirtileri birbirine benzer. Eğer iş ciğerlere inmişse bu alt hava yolları hastalığıdır arkadaşlar. Bu da aklınızda kalsın. Şu hastalığı kesinlikle bileceksiniz. Pnömoni, biraz önce söyledim. Akut solunum yolu hastalıklarında dünyada bir numara. Onu bir yazayım. Tanımını bilelim arkadaşlar. Akciğerin derin süngerimsi yapısının iltihaplanması, tamam mı? Akciğerin derin süngerimsi yapısının iltihaplanması diyecek ve aşı takviminde de aşısı vardır. KPA. Lütfen unutmayın arkadaşlar. Verem. Diğer ismi tüberküloz ya da ince hastalık. Sene içerisinde 50 kere sordum bunu. Şimdi verem de arkadaşlar yine akciğerleri etkileyen bir rahatsızlıktır. Çoğu hastalık viral ve bakteriyel olabilir. Bunun kendi isminde bakterisi vardır. Tüberküloz bakterisi. Etkeni bir bakteridir. Ve arkadaşlar ayırıcısı kandır. Kanlı balgam, kanlı öksürük, kanlı tükürük derse arkadaşlar siz de kanlı balgam, kanlı tükürük, kanlı öksürük derse verem hastalığını işaretleyeceksiniz. Aşı takviminde aşısı vardır. B, C, G aşısı uygulanmaktadır. İlacını verirler. Bir gün bile aksatmamanı isteyeceklerdir. Çok ölümcül bir hastalıktır. Bir diğer hastalığın menenjittir arkadaşlar. Bunda da tanımı bileceksiniz. Beyin ve omurilik zarlarının iltihabı arkadaşlar. Beyin ve omurilik zarlarının iltihaplanmasıdır. Ölümcüldür. Atlatılmaz hasarlar bırakır. Erken tanı önemlidir. Çok ölümcül bir hastalıktır.
Üst banttan bilgi veriyordum hatta. Döküntülü bir hastalık değildir ama bakteriyel menenjitte döküntüler görülebilmektedir ifadesini verdim. Bu onu döküntülü yapmayacaktır. Döküntüleri ayrıca vereceğim arkadaşlar. Beyin ve omurilik zarlarının iltihaplanmasıdır. Aşı takviminde aşısı vardır. Beşli karma aşı içerisinde yer alır. Beşli karma aşıyı da ben sizlere biç demet diye kodlattırıyordum. Doğru mu? Biç demet diye kodlayacaksınız. Küfür değil bu. Biç demet. Boğmaca, çocuk felci, difteri, Hib menenjiti. Bak tekrar diyorum, Hib menenjiti ve tetanoz. Bu arkadaşlar beşli karma aşı içerisindedir. Biç demet diye bunu kodlattırıyordum. DABT, İPA, HIP olarak geçecek. DABT, İPA, HIP en fazla yan etki yapan aşıdır kendisi arkadaşlar. Ateşlenme yapabilir çocukta, işte aşı yapılan yerde şişlik görülebilir. Unutmayın, menenjit bir de ağırdır. Mesela doktora göre değişebilir. Doktor menenjit daha sonra alabilir. Bla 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 böyle ince bilgiler de vardır. Çocuk felci. Eğer bir soruda şıkta felçten bahsediyorsa felç, felç, felç. Felcin A babası çocuk felcidir. OPA diyebileceksiniz bunu, tamam mı? Oral poliodur zaten. OPA da arkadaşlar aşısıdır. Ağızdan damla yoluyla takvimde vardır kendisi. Eğer yapıldıktan sonra çocuk tükürür ya da kusarsa etkisini yitirir. Bu yüzden tekrarlanması gerekir. Impetigo arkadaşlar bir cilt enfeksiyonudur impetigo. Özellikle okul öncesi çocuklarında görülen bir cilt enfeksiyonudur. Burada kabukluk şekilde çıktı. Sızar burada çıkar, sızar burada çıkar, sızar burada çıkar. Aşı takviminde aşısı yoktur. Bakteriyel durumlarında antibiyotik tedavisi önerilmektedir ve kremler. Pamukçuk iyi bileceksiniz. Çünkü o bir mantar hastalığı. Şöyle yazayım da mantar hastalığı diye. Ağız içinde, efendim dilde, yanak içlerinde ve damakta görülen bir mantar hastalığıdır. Sebebi anne ve bebiş antibiyotik kullanıyordur. Bebişin ağzında sürekli emzik biberon vardır. Pamukçuk oluşur. Ne yapacaksınız? Bunları ortadan kaldıracaksınız. Onun dışında geçmiyorsa hastaneye gidip doktora soracaksınız. Siz neye takılacaksınız yine? Siz karbonatlı suya takılacaksınız. Sirkeli suda ne diyorsam odur arkadaşlar. Etkililiği tartışılır, zararı tartışılır, fark etmez. İçilmediği sürece problem yoktur arkadaşlar karbonatlı su içinde. Kurup. Diğer ismini yazalım buraya. Yalancı difteri diye anlatıyordum değil mi? Yalancı difteri. Bak normal difteriyle karıştırma. Kurup için arkadaşlar kodlamamız neydi? Havlar tarzda öksürük. Havlar tarzda öksürük. Grip ve nezleye oranla ağır bir durumdu. Aşı takviminde aşısı yoktu. Soğuk buhar makineleri ve penisilin iğnelerle arkadaşlar kurup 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 hastalığını geçiriyorduk. Havlar tarzda öksürüğü unutma. Boğmaca.
Etkeni bir bakteridir arkadaşlar. Bordetella pertussis bakterisidir. Ve arkadaşlar çocuk öksürürken boğulacak gibi oluyormuş. Dil dışarıya, gözler dışarıya fırlayacak gibi duruyormuş arkadaşlarım. Bir de aşı takviminde zaten aşısı var. Beşli karma aşı, bak biç demet dedim. Boğmacayı buraya eklemiştim, haberiniz olsun. Ve horoz ötmesi. Bunu da bir yazayım buraya. Eğer soruda horoz ötmesi durumu görülür falan derse arkadaşlar bu hastalığımız boğmacadır yüksek ihtimalle. Geldik şu ekibe. Bak soru getirecek ekip burasıdır. Eğer sana derse ki çocuklarda sık görülen döküntülü hastalıklar. Kızamık, kızamıkçık, kızıl, 5. hastalık, 6. hastalık su çiçeğidir arkadaşlar. Bu altılıyı iyi bil. Bunun yanında neler var? Kawasaki var. El ayak ağız hastalığı var. Meningokoksemi var. Kırım Kongo hastalığı var. Bu hastalıklarda arkadaşlarım döküntü görülebilmektedir. Kızamık 2019 sorunuzdur. Morbili virüs etkendir. Virüsünü yazacağım. Morbili virüs etken. Ve arkadaşlar ağız içi koplik lekeler görülür. Takvimde K, K, K aşısı uygulanır. Kızamıkçıyı unutmuyorsunuz. Benim favori sorumdur kendisi. Birinci sorum, ikinci sorumdur kendileri. Burada yer alıyorlar. Artık kızamıkçık çıkarsa jübilemi yapacağıma inanmaktayım arkadaşlar. Etken virüsüyle başlayalım. Rubella diye gelir size soru bankalarında. Rubi virüstür. Ne diyeceksiniz? Forchheimer lekelerini iyi bileceksiniz arkadaşlar. Artık bunu demekten yoruldum. Forchheimer lekeleri. Kopliği soran bunu da sorabilir. O yüzden kaçırmayacağız. Müeccin değiliz. Efendim gebeliğin ilk 3 ayı yazayım mı? Gebe ilk 3 ay. Gebeliğin ilk 3 ayında geçirilirse problem. Ne diyeyim? Kulak arkası lenf bezlerinde şişme görülür. Ve arkadaşlar tokatlanmış yüz görünümü. Tokatlanmış yüz görünümü hangi hastalıkla karıştırılıyor? 5. hastalıkla benzerlik gösteriyor, unutmayın. Ve aşı takviminde K, K, K aşısı uygulanmaktadır. Lütfen kızamıkçıyı unutmayın artık. Geçmiş videolara bakarsanız aşkımı ilan ede ede bir kalıyorum. Lütfen çıkarsa doğru yapın. Yanlış yaparsanız yazmayın. Kızıl. Etkeni bakteridir arkadaşlar. A grubu beta hemolitik streptokok bakterileri diyecekler. Neler diyecek? Vücutta zımpara hissi. Vücutta zımpara hissi. Hepsini yazmayayım ya. Vücutta zımpara ismi. Dilde çilek görünümü yazayım. Ve pasliye çizgileri. Arkadaşlar bak aşı takviminden soru gelir. Şıklara da kızılı koyarsa kızılda aşı maşı kaşı kuşu oşu buşu onu bunu şunu Aytekin'i Şahin'i yok arkadaşlar. Kızılın aşısı yok. Bak son kez burada da yazayım, bildireyim. KKK aşısı kızamık, kızamıkçık ve kaba kulak içindir. Kızılda aşı yok. Tamam mı?
Su çiçeği. Etken virüsü Varicella zoster'dir arkadaşlar. Varicella zoster'dir. Onu bir yazalım. Varicella diye yazayım buraya. Varicella zoster'dir. İçi su dolu kabarcıklar yani veziküllerden oluşur. Veziküller meydana gelir. Bu kabarcıkları patlatma izini taşır diyordum. Kendi isminde aşı takviminde aşısı var. Su çiçeği aşısı. Kaba kulak. Efendim kızamığın etkeni morbili virüs. Kızamıkçığın etkeni rubi virüs. Kaba kulağınki rubala virüstür. Tamam mı? Onu da yazalım. Rubala virüs. Parotis dediğimiz tükürük bezlerinde şişme görünecektir arkadaşlar. İşitme kayıplarına, hatta ergenlik döneminde geçiren erkek çocuklarında kısırlığa, infertiliteye sebep olacaktır. Aşı takviminde KKK aşısı uygulanmaktadır. Bir de arkadaşlar kaba kulağı böyle kulağından çekip şuraya alayım ve buraya yazayım. Bak kaba kulak için yazıyorum bunu. Bak kaba kulak için. Sonra bana bu ne için deme. Bak kaba kulaktan oku indirdim. Ay dede görünümü. Ay dede görünümü derse bir kaba kulağı işaretleyin derim sizlere. Geldim 5. hastalığa. Bunu da bilmenizi istiyorum arkadaşlar. Hünerli, döküntülü bir hastalıktır. Eritema infectiosum diğer adıdır arkadaşlar. Human parvovirüs B19 etkendir. Bakınız. Kelebek tarzı döküntü. Tamam. Zaten tokatlanmış yüz görünümünü biliyorsunuz. Tokatlanmış yüz görünümü. Bir de dantela diyecek, tamam mı? Dantel gibi simetrik makülopapüler döküntüler görülecek 5. hastalıkta. Döküntülü bir hastalık. Aşı takviminde aşısı yoktur. Döküntüler, izler geçti. Anne bebeği çocuğu bir duş aldırdı sıcak suyla ya da sıcak bir güneşli bir havaya çıkardı arkadaşlar. Döküntüler tekrar belirip kaybolabilir değerli dostlarım. Altıncı hastalık, bu da döküntülü bir hastalıktır. Roseola infantum diğer ismidir. 6-36 aylık bebekleri, çocukları etkileyen bir hastalıktır. Aşısı yoktur, unutmuyorsunuz. İshal diğer ismiyle diyare. İshal durumlarında ağızda dilde kuruluk, bıngıldak çöker. İdrar miktarı ve sıklığı azalır. Gözler çukura kaçar arkadaşlar. Tamam mı? İshal sıkıntıdır. Aşı takviminde aşısı yoktur. Onun için ORS paketleri önerilebilir. Bir de takvim dışında bir aşı önerilecek. RV, rotavirüs aşısı önerilebilir. Tamamen duygusal şekilde yaptırıyorsunuz. Parazitoz kodlamasını nasıl yaptırıyordum sizlere? Oğlum otur oturduğun yerde sende parazitoz mu var ya diyorsunuz değil mi? Kıl kurdu, tenya, solucan. Bunlar bir çocuktaki öz bakım becerisindeki yetersizliği gösterir. Parazitoz varsa burnunda ve poposunda arkadaşlar kaşıntı görülebilir. Suda eritilen ilaçlarla ve dışkılamayla önüne geçirilecek, aşısı falan yoktur. Konak çok yanlış anlaşılan hastalıklardan birisidir. Zararlı bir hastalık değil. Saç kökünde kepekten yoğun katmanlarla kendisini gösterir. Ne saça zararı vardır, ne tenine ne vücuduna zararı vardır. Ne de bulaşır arkadaşlar. Geçecek, zeytinyağı masajı yapın.
Hepatit. Hepatit arkadaşlar sarılık demek. Karaciğeri iltihaplandırır. Kanda bilirubin birikir. Bunun hepatit A'sı B'si vardı. Hepatiti basit sarılık. Hepatit A'sı basit sarılık. Hepatit B'si ise arkadaşlar ağır sarılık diye geçiyordu. Hepatit B de takvimdeki birinci aşımızdı değerli öğretmenler. Difteri, tetanoz ikisinin de etkeni bakteridir. Yazdım. Difterinin diğer ismini yazıyorum. Kuş palazı. Kuş palazı. Tamam. Tetanozun diğer ismini yazıyorum. Kazıklı humma. Kazıklı humma diye bilinecek. Difteri de şunu diyecek. Boğazı ve bademciği saran gri beyaz zar diyecek arkadaşlar. Aşı takviminde TD, tetanoz difteri aşısı 5 ve 4'lü karma aşı içerisinde yer almaktadır. Tetanoz arkadaşlar kişiden kişiye değil doğadan kişiye bulaşacak. Doğadaki kir, pas, toz bizi tetanoz edecek. Tetanoz olmadan önce de sonra da tetanoz aşısı yaptırabiliriz. Gebe kadında tetanoz aşısı yaptırıyordu. Bunu unutmayınız. El ayak ağız hastalığı bu sene gündemde, haberlerde de gördünüz. O yüzden soru adayı olabilir mi? Evet olabilir. Avuç içi ve ayak tabanlarında da döküntü görülen bir hastalıktır kendisi. Döküntülü bir hastalık zaten. Enterovirüs. Bir iki tane daha virüsü var. Ben bunu aldım. Enterovirüs etkendir. Ve arkadaşlar herpanjina döküntüleri görülmektedir. Herpanjina döküntüleri görülmektedir. Aşısı falan yok. Kawasaki hastalığı bilinecek kardeşim. Kalp damar diye ben kodlattırıyordum değil mi sizlere? Kalp damar. Vücudumuzdaki orta büyüklükteki damarları etkileyen 5 günden uzun ateşle kendisini gösteren bir hastalıktı Kawasaki hastalığı ve döküntülü bir hastalıktı arkadaşlar. Aşı takviminde aşısı yoktu. Rinit. Rinit burun mukozasının iltihabıydı. Ben bunu alerjik rinitini anlatıyordum sizlere değil mi? Saman nezlesi, yani toza, polene karşı alerjiniz oluyordu hani bildiniz mi? İşte o bu. Kolik. KPSS sürecindeki bizler, öğretmenler. Kolik ağlama nöbeti, zırlama nöbetidir arkadaşlar. Pişik. Bez bölgesinde bezin kapatıcı özelliğinden dolayı ortaya çıkan kızarıklıklar ve kabarcıklara pişik diyoruz. Pişikten kurtulmanın yöntemi bellidir. Havalandır. Krem kullan. Bak pişik kremi kullan. Pudra kullanma. Kullanılmamalıdır, önerilmiyor. Pişik kremi kullan. Temiz tut. Tek kullanımlık bez kullan ve gerekli eğitime sahip ol. Dermatit. Deri iltihaplanması daha ağır bir durumdu değil mi? Diaper dermatit. Kontakt dermatit ve arkadaşlar egzema, toplum içerisinde bilinen atopik dermatit. Beter hangisi? En sık görülen hangisi? Atopik dermatit. Bez bölgesinde pişik vardı. Önüne geçmedim ve bez bölgesi iltihaplandı diyeyim ben sana. Bez bölgesinin iltihaplanması diaper dermatittir. Alerjik bir maddeye karşı derinde iltihap oluştu, kontak dermatittir. Atopik dermatitin nedeni tam olarak bilinmez. Bu yüzden tam olarak da bir çözümü, tedavisi yoktur arkadaşlar. Diyabet. Tip 1 diyabeti unutma dedim. Şeker hastalığı demektir. Pankreas organını etkiler. İnsülin hormonundaki yetersizliktir. Çölyak için şunu söyleyeyim.
Çölyak için şunu söyleyeyim arkadaşlar. Gluteni bir yazayım buraya. Gluten adlı bir madde vardı arkadaşlar. Bu arpada, yulafta, buğdayda bulunan. Çölyak, gluten, gluten, çölyak. Çölyak, gluten, gluten, çölyak. Birazdan detaylısını da sizlere okuyacağım. Bir hastalığı unuttuğumu düşündüm. Nasıl unuturum bilmiyorum. Bak sonradan yazdım. Belki Allah'ın işidir arkadaşlar. Fenilketonuri, tamam mı? Çünkü ilk yerde yazdım galiba, ben bunu size anlatmamıştım. Tekrar videomda, bir önceki videoda belki anlatmadım. Fenilketonuri arkadaşlar. Bunu görünce de fenilalalini bileceksiniz. Fenilalalin. Fenilalalin, fenilketonuri. Fenilketonuri, fenilalalin amino asididir. Bu amino asit vücut tarafından metabolize edilemiyor. Metabolik bir hastalıktır kendisi arkadaşlar. Ailevi geçişlidir. Akraba evliliği bu olasılığı artıracaktır. Çocukta eğer fenilketonuri varsa arkadaşlarım normal dışı davranışlar ve gelişim gerilikleri gösterecektir. Bu yüzden topuktan kan testiyle tanı konur. Guthrie testi diyoruz, derslerde anlattım. Ve arkadaşlar eğer fenilketonuri durumu varsa ömür boyu özel kısıtlı özel diyet kullanacak arkadaşlar. Nasıl unuturum değil mi? Bunlar hastalık formlarıydı. Birçok hastalık anlattım. Yine geçmiş videoları izlerseniz çoğu hastalığı görürsünüz ya da detaylı şeklini. Bağışıklama bizim için bir problem miydi? Artık değil. Lütfen arkana yaslan, dikkatlice dinle, emniyet kemerini bağla diyorduk değil mi her zaman? Bakınız bunun için şöyle bir ayrım var. Doğal bağışıklama ve kazanılmış bağışıklama vardır. Doğal bağışıklama yazayım mı? Sonra sıkıntı olacak. Doğal kazanılmış bağışıklama. Nasıl kodlattırıyordum? Abi anatomik anlatmıyorum size ya. Doğal, Yüce Mevlam tarafından sana bahşedilen, aklında kalsın. Geldin ya dünyaya, var sende. 2000 yıl önce atan o hastalığı yaşamış, bağışıklık elde etmiş. İnsan hafızası o hastalığı ve bağışıklığı unutmaz. Bu yüzden sen dünyaya geldiğinde o hastalığa karşı bağışıklığın var. Vücudundaki sıvıdan tut kemiğine kadar birçok etkenden bağışıklığın var. Bizim için kazanmış var. Süreçte yaşıyorsun. Derbeler, tamam mı? Aktif ve pasif diye iki ayıracaksınız bunu. Aktif bağışıklama ve pasif bağışıklama. Ne diyordum aktifte? Kendi işini kendin gör. Kendi savaşını kendin ver. Sen savaş, sen bağışıklık yap. Sen antikor üret, sen savunucu hücre üret. Sen yap, sen, sen, sen. İşin içine bizzat sen bulun. Hastalığı geçir, hastalığı yaşa, antikorunu kendin üret. Aktif. Pasif, ya hiçbir şey yapma kardeşim, başkası hastalığı geçirsin, ondan hazıra kon ya. Armut piş, ağzıma düş. Olayda sen pasif kal. Sen hatta sağlıklısın. Elin oğlu elin kızı hastalığı geçirsin, ondan savunucu hücre al. Ya da sen bebişsin. Annen senin için sana savunucu hücre versin. Hazıra kon, tamam mı? Üretim yok. Sen hazıra konacaksın. Bu yüzden aktif bağışıklama uzun ömürlüdür. Aylar, yıllarca sürer koruyuculuğu ve insan hafızasına atılır. Pasif bağışıklama ise kısa ömürlüdür, koruyuculuğu zayıftır ve günler haftalar sürer arkadaşlar. Ama acil bir durum oldu. Bir yılan ısırması ya da akrep sokmasıyla karşı karşıya kalalım. Sana acilen antikor mu lazım? Yahu sana aktif oluşturmak için süreç lazım. 3 ayda 4 ayda anca oluşturdum mesela. Ama direkt sana ben pasif verirsem, hazır antikoru sunarsam hayatta tutarım. Acil durumlarda pasif bağışıklamaya gideceksin. Peki.
En kötü ihtimal aşkla anlatıyordum. Bak, aktif bağışıklamada kendi aşkını kendin yaşıyorsun. Kendi yaşadığın aşkı bir ömür unutmayacaksın. Tamam mı? Bunu unutma. Unutamıyoruz. Ama pasifte el oğlunun el kızının aşkını dinliyoruz. Bir iki hafta sürer, unutur gideriz. Aktif bağışıklama. Doğal aktif bağışıklama ve yapay aktif bağışıklama olmak üzere ikiye ayrılıyor. Pasif bağışıklama. Doğal pasif bağışıklama ve yapay pasif bağışıklama olmak üzere ikiye ayrılıyor. Doğal aktif bağışıklamaya hastalık yazıyorum. Hastalığı geçir. 5 yaşında kabakulak geçen Aytekin ömür boyu bağışıklık elde etti. Doğal aktiflik kazandı. Bak, bizzat mücadele ettim. Hastalığı geçirmek doğal aktiflik sağlar. Yapay aktifte ise arkadaşlar aşı vardır, unutma. Çünkü aşının içerisinde de bir hastalığın zayıflatılmış, küçültülmüş halini sizlere veriyorlar. Ulan videonun süresi uzamasın diye son süret anlatıyorum. Umarım faydalı olur arkadaşlar. Tamam mı? Çünkü bir hesapladım şimdi 1.5x'e 2x'e beni bazıları var. Tık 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 böyle ses çıkacak galiba. Aşı da arkadaşlar bir hastalığın zayıflatılmış, küçültülmüş halini size veriyorlar. Yine hastalığa sen maruz kalıyorsun. Senin vücudun maruz kalıyor. Senin vücudun antikor savunucu hücre üretiyor. Aşı sabittir bak bunlar. Yeri değişmez. Doğal pasiflik. Anne sütü ve plasenta. Öğretmenim kim hazıra konuyor? Tabii ki de bebek hazıra konuyor. Anne sütü ve plasenta aracılığıyla bebeğe geçen savunucu hücreler doğal pasif bağışıklamadır. Yapay pasifte arkadaşlar serumlar ve gamma globinler bulunur. Tamam mı? Pasif bu şekilde, aktif bu şekilde. Umarım anlaşılmıştır. Daha da detaylandıramam. Bak hırslandım zaten girince mevzuya. Hangileri aşı takviminde vardır yoktur muhabbeti var ya. Bak kardeşim benim, her sene aşı takvimi güncellenebiliyor. Sen 2010'daki aşı takvimini baz alırsan hapı yuttun. Tamam mı? Günleri, süreçleri değişiyor. Gelen hastalık oluyor, çıkan hastalık oluyor. Anlatabildim mi? Lütfen sen ben bunu anlattıktan sonra da güncel aşı takvimini yaz yaz. Türkiye Cumhuriyeti aşı takvimi yaz Google'a. Sağlık Bakanlığı'nın sayfasında zaten yer alıyor. Hepatit B ilk aşıydı, doğru mu? Hepatit B hastalığı için. BCG hastalığı, BCG verem hastalığı için uygulanıyordu. DABT, İPA, Hib, beşli karma aşı, boğmaca, çocuk felci, difteri, Hib menenjiti, tetanoz için uygulanan beşli karma aşıydı bu. Zaten burada Hib menenjitini çıkardım mı bu dörtlü karma aşı olur. Al DABT, İPA. Boğmaca, çocuk felci, difteri, tetanoz. KKK, kızamık, kızamıkçık, kabakulak, kızılda aşı yok, kalemi atarım. Tamam mı? Bunu aldım. KPA arkadaşlar pnömoni için yazdım. OPA dedim çocuk felci için ağızdan damla yoluyla. Güzel. TD tetanoz ve difteri aşısı. Hepatit A, hepatit A, su çiçeği, su çiçeği aşıları güncel Sağlık Bakanlığı aşı takviminde yer almaktadır arkadaşlar. Enfeksiyon zincirine geldik. Enfeksiyon zinciri 6 basamaktan oluşan bir zincirdi. Hatırlayalım mı?
Ne vardı? Etken. Ne vardı? Kaynak. Ne vardı? Kaynaktan çıkış. Ne vardı? Bulaşma yolu. Ne vardı? Konakçıya KOG, konakçıya giriş. Ne vardı? Duyarlı konakçı. Ne diyordu adam? Bu altı basamaktan herhangi birini kırarsan hastalığı kırarsın. Her mikroorganizma zararlı değildir. Benim için zararlı mikroorganizma vücuduma giren, yayılan, beni hasta eden, iltihaplanma oluşturan, yayılan sayısını artıran uygun tipteki sayıdaki mikroorganizmadır. İşte bizi hasta eden mikroorganizmaya biz etken diyoruz. Virüs, bakteri, mantar, parazit. Kaynak bu etkenin yaşadığı, çoğaldığı, geliştiği yerdir. Rezervuar olarak geçecek. Kaynaktan çıkış. Sen hastalığı nasıl bulaştırıyorsun? Öksürdün, tükürdün, yolun ortasında tükürdün, idrarla, cinsel yolla, kan yoluyla, damlacık yoluyla, bla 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 bla. Bulaşma yolu iki yolluydu arkadaşlar. Doğrudan var, dolaylı var. Doğrudan geldim, ben hastayım, sen sağlıklısın. Seni bir güzel öptüm, sarıldım, doğrudan bulaştırdım. Dolaylı ise iki yol vardır. Canlı vektörler vardır. Bunlar sivrisinek, işte sıtma, fare, veba veya sen başka bir canlıyı aktardın, o canlı başka insan hasta yaptı. Bir de cansız vasıta. Ben hastayım, kalemi kullandım, sana verdim. Ben hastalığı kaleme, kalemden sana aktardım. Konakçıya giriş, duyarlı konakçı. Arkadaşlar herkes hasta olmaz diyor. Konakçılar, duyarlı konakçılar vardır. Hastalığa meyilli, zayıf, güçsüz, kroniği olan 65 yaş üstü insanlar duyarlı konakçılardır. Senden nasıl çıkıyorsa ona da o şekilde girecektir. Dediğim gibi herhangi bir basamağını kır ve hastalığı yen. Etkeni kırmak için aşı ürettin. Kaynağı kırmak için karantina, izolasyon, eve kapanma durumları yaptın. Kaynaktan çıkışa, konakçıya giriş için maske taktırdın, siperlik oluşturdun. Bulaşma yolları, bize hastalık doğrudan da bulaştı, dolaylı da. Covid-19'dan bahsediyorum. Wuhan'da meydana gelen ve tüm dünyayı etkileyen bir pandemiden. Hala devam ediyor etkinliği. Tamam mı? O yüzden arkadaşlar unutmayın. En önemli hastalıklarla mücadeledeki en önemli yöntem bağışıklamadır. Sonrasında karantina, izolasyon, el yıkama gibi yöntemler gelir. Refleksler. Şimdi reflekslerde nasıl soru tutturuyorduk? Evet, artık herkes şekillerine alışmıştı. Moro, kollar açtı, eller yelpaze, sonra içeri doğru çekti, bla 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 bla. Tonik boyun, boyun döndü, baş döndü, vücut döndü falan filan. Sonra dedik ki böyle soruldu. Dedi ki kaybolur kaybolmaza çalışın. Bu da soruldu. Şimdi tekrar diyorum ki artık içeriklerine bakın, tamam mı? İçeriklerine üşenmeyin. Moro, merkez sinir sisteminin sağlığını gösteren en önemli reflekstir. Tonik boyun refleksi el göz koordinasyonunun habercisidir. Omurilik hasar olan bebeklerde görülmez. Babinski favorim bu. Şu topuktan ayak parmağına doğru yapıyorsun. Ayak baş parmağın bir yere, parmaklar bir yere açılıyor. Babinski 2 yaşından sonra görülmeye devam ederse nörolojik bozukluk göstergesidir. Pupil arkadaşlar göze ışık tutunca küçülüyor, büyüyor olayı var ya, odur. Gövdenin içe eğilme refleksi. Bebeği yüzüstü yatırıyorsunuz. Omurgasından şöyle dokunuyorsunuz. Böyle yay gibi açılıyor. Bunlar arkadaşlar favorilerin bu yıl içerisinde. Belki gelir, belki gelmez. Gelirse mutlu oluruz. Gelmezse arkadaşlar yapacak bir şey yok.
Yani sistemde verilen dersler, bilgiler bunlar olduğu için ben de anlatıyorum. Şimdi bazı bilgiler vereceğim sizlere yine. Instagram Show akacak. Gelene göre dikkat alıyorum yazdıklarınızı. Tek tek bütün yazdıklarınıza dönüyorum arkadaşlar. Daha ne yapabilirim sizler için bunu da bilmiyorum ama biraz yorulduğumu da sizlere ifade etmeden geçemedim. K vitamini eksikliğiyle doğar arkadaşlar. Katı yiyecekler yemeye başlayana kadar K vitamini eksikliği görülecek bizim çocuklarda. Yeni doğan hemorajik hastalığı riski vardır. Yeni doğan hemorajik hastalığı YHH diye geçer. Bu arkadaşlar iç dış kanamalara sebep olabilen, hatta kafa içi kanamalara, beyin hasarlarına sebep olan bir hastalıktır. Araştırmanızı rica ediyorum. K vitamini aşısı uygulayacağız. D vitamini arkadaşlar, yeterli D vitamini üretmiyordur kadının, annenin derisi ya da bebeğin derisi. Efendim kış hamilelikleri. Ne yapacağız? Bebeği doğrudan güneşe maruz bırakacağız arkadaşlar. D vitamini damlaları var. Demir eksikliği en fazla hissedilen minerallerden birisidir. Kansızlık veya çeşitli